Cumhurbaşkanı adaylarının birleşik oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesiyle ilgili olarak kurulumuzca yapılacak olan kura çekimine hoş geldiniz. Sıralama pusulanın solundan sağına doğru olacaktır. Kura'nın ülkemize ve tüm Cumhurbaşkanı adaylarına hayırlı olması dileğiyle kura çekimi işlemine başlıyoruz.
14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimlerinde kullanılacak oy pusulasında Cumhurbaşkanı adaylarının yerini belirlemek amacıyla YSK'da kura töreni düzenlendi. Kura çekim törenine YSK Başkanı Ahmet Yener, YSK üyeleri, Cumhurbaşkanı adaylarının temsilcileri ve parti temsilcileri katıldı. Kura sonucu Cumhurbaşkanı adayları için hazırlanan oy pusulasında 1. sırada Recep Tayyip Erdoğan, 2. sırada Muharrem İnce, 3. sırada Kemal Kılıçdaroğlu, 4. sırada Sinan Oğan yer alacak.
Evet, Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip
Evet. Cumhurbaşkanı adayımızın temsilcisi kurayı sıralamadaki yerini çekecekler.
Evet. Sıralamadaki yerimiz 1.
Seçmenlere verilecek iki oy pusulalarından birisi Cumhurbaşkanı seçiminde kullanılacak. Bu oy pusulasının en üst kısmında Cumhurbaşkanı adayları başlığı bulunuyor. Cumhurbaşkanı seçimi için oy pusulalarının basımına 12 Nisan'da, milletvekili seçiminde kullanılacak oy pusulalarının basımına 19 Nisan'da başlanacak. Seçim takvimine göre 2 Nisan'da muhtarlıklarda listeler askıdan indirilecek. 8 Nisan'da ittifakların ve siyasi partilerin oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesi için kura çekimi yapılıyor.
At çekme sonucu Cumhurbaşkanı adaylarının birleşik oy pusulasındaki sıraları: birinci sırada Sayın Recep Tayyip Erdoğan, ikinci sırada Sayın Muharrem İnce, üçüncü sırada Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve dördüncü sırada Sayın Sinan Oğan şeklinde belirlenmiştir. Kura çekiminin Türk milletine ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını diliyorum.